Herkese Merve Hoca'dan merhabalar sevgili sekizinci sınıflar. Bugün ne yapıyoruz? Oldukça basit bir konuyu inşallah sizlerle bitireceğiz. Elektrik yüklü cisimler. Aslında bir önceki videoda oldukça bahsettik. Biraz üstünden geçeceğiz. Şimdi e, bilinen iki çeşit, çeşit elektrik yükü var demiştik. Neydi bunlar? Pozitif ve negatifti. Negatif yükler hareket edebiliyordu. Bir cisimden başka bir cisme geçebiliyordu. Pozitifler hareket edemiyordu. Şimdi yük durumlarına göre üçe ayıracağız biz cisimleri. Pozitif, negatif ve nötr. Zaten bunları konuştuk. Pozitif yüklü cisim neydi? Pozitifleri negatif sayısından fazla olan cisimlerdi. Örneğin mesela buradaki şekilde bakıyorum, altı tane artı var, üç tane eksi var. Yani sonuçta bu cisim pozitif. Negatif yüklerde eksi olanları fazla. Nötr olanlarda arkadaşlar artıları eksilerine eşit olan cisimlerdi. Şimdi burada bakalım. Mesela K'ye bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane artısı var. Hemen şöyle e, yapalım. Artı dördü var. Eksi üçü var değil mi? Artı dört, eksi üç. E, sonuç olarak artı bir. Yani bu cisim pozitif. E, yani mesela K'yi buraya yazdım. Bir de P'ye de bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane artısı var. üç tane eksisi var. Yani sonuçta bu cisim artı iki yüklü ve pozitif. K ve P pozitif. L'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane artısı var ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksisi var. Eksileri daha fazla. Eksi iki yüklü hatta, yani negatif. M'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane artısı var. bir, iki, üç, dört. dört tane de eksisi var. Demek ki bu cisim nötr bir cisim. Ee, bir, iki. iki tane artı, dört tane eksisi var. Bu da negatif oluyor demek. Yani böyle inceliyoruz cisimleri. Şimdi bize böyle bir grafik üzerinden vermiş. E, dikkat edelim, yani çok her zaman sorular karşımıza kolay gelmeyecek. Bize böyle grafik okuma da verecek. Mesela K'ye bakıyorum. K cismi pozitif yüklü mü bakalım. on tane pozitif yükü var. iki tane negatif yükü var. Yani pozitifleri daha fazla. Yani artı sekiz yüklü. Evet doğru, pozitif yüklü. Hemen hatta yazalım. K'nin yükünü de yazalım. Artı sekiz. Şimdi M'den devam edelim. M cismine bakıyorum. Artı dördü var. Eksi dördü var. Yani M cismi nötr. Yüksüz olduğu için içinde hiç yük yoktur diyor. Hiç yük yok değil. Artı dördü var, eksi dördü var. Ama birbirine eşit olduğu için yüksüz diyorum. Evet, P cismine bakıyorum. P cismi on tane negatif, iki tane pozitif. Yani sonuçta baktığımda eksi sekiz yüklü. O cismine de bakalım hemen. E, artı iki, eksi dört, yani eksileri daha fazla. E, hatta eksi iki yani. P cismi ile O cismi birbirine çekme kuvveti yaparlar demiş. İkisi de negatif arkadaşlar. Nasıl çeksinler? İterler. Değil mi? Şimdi N'ye de bakalım. N'de artı altıya eksi altı. Yani yine nötr. M ile N cismi birbirini itme uygular demiş. Bunların ikisi de arkadaşlar nötr olduğu için itmezler de çekmezler de.
beş. K cismi ile L cismi aynı cins yüklü yüklüdür. K artı sekiz, L'ye de bakıyorum. ona eksi sekiz, L'de artı iki. Aynı yüklemi yüklü. Evet, yani e, pozitif ikisi de. Değerleri aynı olması da aynı cins yüklü yüklü. Nötr olanlar M ve N'dir demiş. Evet, doğru. K ve L cisimleri pozitif yüklü demiş. K pozitif, L de pozitif, doğru. M ve N negatif demiş. M bir kere nötr. N de nötr. O zaman bu yanlış olacak. E, P cismi M cismine çekme uygular. P negatif, M e, nötr. Uygular mı? Evet, uygular. Doğru. E, O cismi N'ye itme uygular demiş. O negatif, N nötr. İtme değil, ne uygular? Çekme uygular. Şimdi gelelim elektroskoba. Elektroskop nedir? Bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklüyse de hangi cins yükü olduğunu anlamı, e, anlamaya sağlanan araçlara biz elektroskop diyoruz. Şimdi elektroskop bir iletken topuzdan oluşuyor. Hemen şöyle ben aşağıdan göstereyim size. İşte iletken topuzdan oluşuyor. İletken çubuğu var. Yalıtkan bir tıpası var. İletken yaprakları var. Cam fanusu var ve yalıtkan ayaklar. Bizim için burada önemli olan şey topuzu, iletken, metaldir, bir de yaprakları. Tamam mı? Bunlar iletkendir. Şimdi iletken topuz metalden yapılıyor. E, bu cismi biz yani mesela herhangi bir cismin yükünü öğrenmek istediğimiz zaman bu metal topuzuna dokunduruyoruz veya yaklaştırıyoruz. E, yalıtkan tıpamız ise, yani şuradaki tıpamız ise dış kısımdaki yüklerin içeri girmesinden koruyor yalıtkan olduğu için. Cam fanus da elektroskopun iç kısmını hani hava akımından, yani yaprakların titreşmesinden koruyor. E, iletken çubuk topuzdan aldığı yükleri ne yapıyor? İletken yapraklara iletiyor. Yani şu çubuk buradaki yükleri yapraklara iletiyor. Yapraklar çok ağırlığı hafif ve ince, böyle alüminyum gibi ince metalden yapılıyorlar. Ve e, açılacak ya da kapanacak, bu sayede yüklü olup olmadığını, yüklüyse hangi cins yükle yüklendiğini anlamamızı sağlayacak. Şimdi eğer bir cis e, nötrse bir elektroskopun yaprakları arkadaşlar kapalıdır. Yani şu an kapalı gördüğünüz gibi. Yani aşağı doğru sarkıyor ya, bu kapalı demek. Eğer e, yüklüyse yaprakları biraz açılacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Normalde böyle kapalı ya. E, eğer yüklüyse böyle açılacaklar. Bakın açılmışlar gördüğümüz gibi. Eğer yapraklarında da aynı cins yükler varsa öyle olmak zorunda. Mesela yani artıysa zaten yaprakları da artı olmak zorunda. Artı artı ittiği için açılıyorlar. Ya da eksi ise de eksi eksi ittiği için ne yapıyorlar? Birbirini iterek açılıyorlar.
Şimdi eğer elektroskopun yapraklarındaki yük fazlalığı artarsa, yani diyelim ki normalde artı burada işte artı beş yüklü ya burası. Burası mesela artı yedi yüklü, yani e, yük sayısı artarsa yapraklar biraz daha açılıyor. Ama yük sayısı azalırsa yapraklar biraz ne yapıyor? Kapanıyor. Çünkü ne kadar fazla yük demek o kadar birbirini itmek demek. Şimdi biz arkadaşlar eğer elektroskopumuza bir cismi yaklaştırıyorsak, dokundurmadan yaklaştırıyorsak ne olacak? Yaprakları hareket etmiyor ama yani şöyle nötr ise hareket etmeyecek ama yüklü ise açılacak. Mesela şöyle düşünelim. Başlangıçta nötr bir e, elektroskopumuz var diyelim ve biz mesela ona yüklü bir cisim yaklaştırdık. Pozitif yüklü bir cisim yaklaştırdık. Yaklaştırıyoruz. Eksiler ne yapar? Metal topuza ilerler. Artılar ise yapraklarda kalır. O yüzden artılar artıyı ittiği için açılacaklar. Şimdi mesela cisim elektroskopla aynı cins yükte bir e, yaprakları şimdi burada yaklaştırıyoruz. Mesela cisime bakıyorum, yani elektroskopa bakıyorum. Elektroskop bir, iki, üç, dört, beş, altı. Artı altı yükü var. Eksi dört yükü var. Yani ben baktığım zaman şunu görüyorum. Artı altıya eksi dört. Yani bu elektroskop başlangıçta e, artı iki yüklü. Yaklaştırdığım cisimde artı dört yüklü. Yaklaştırıyorum ya, artıyı artıya yaklaştırırsam ne olur? E, eksiler bu tarafa doğru, yani metal topuza doğru gelmişler zaten görüyorum. O yüzden ne olmuş? Benim yapraklarım biraz daha açılmış. Yani sonuç olarak e, daha fazla aşağıya artılar indiği için, artılar da birbirini ittiği için yapraklarım açılmış. Ama cisim elektroskopla zıt yüklü olsaydı ne yapacaktı? Biraz kapanacaktı yapraklar. Yani ben artıyım ya, eksi bir cismi yaklaştırsaydım ben ne olacaktı? Yapraklarım biraz kapanacaktı. Şimdi nötr bir elektroskopa biz e, dokundurursak bir cismi, sonuç olarak dokundurma ile elektriklenmede ne oluyordu? Son durumda ikisi de aynı yükle yükleniyordu ve yapraklar açılacak. Şimdi hemen bölümlerini belirtelim. İletken topuzumuz vardı, iletken çubuğumuz vardı, yalıtkan tıpamız, e, iletken yapraklar, cam fanus ve e, yalıtkan ayaklardan bahsetmiştik. Şimdi hemen deneyimizi yapalım. Elektroskop pozitif yüklü hale geçer demiş. İlk önce bakalım soru neymiş? Elektroskop e, nötrmüş. K yüklü artı yüklü bir cisim dokunduruluyormuş. Şimdi şöyle başlangıçta nötr, K cismi pozitif. Pozitif ve e, nötr bir cismi dokundurdum ve ayırdım. Sonucunda hepsi ne olur? İkisi de pozitif olmak zorunda değil mi? Çünkü hani ne olacak? E, iki farklı cisim birbirine dokunup ayırdığımda aynı yüklü yüklenmek zorunda kalacaklar. O zaman son durumda K, A, hani şöyle diyelim. E, elektroskopun yüklenmiş olacak, artı artı olacak ve o yüzden yaprakları biraz açılacak. Yani pozitif yüklü hale gelen, gelir. K cisminden elektroskopa artı yükler geçer demiş. Arkadaşlar artı yükler hareket Etmez. Aslında burada yanlış olacak. Yani şöyle diyelim. K cisminden elektroskopa artı yükler geçmez. Tam tersi bu elektroskoptan K cismine eksi yükler geçtiği için zaten burada artılar kalır diyelim. Yani yanlış olsun. Elektroskopun topuzu artı yüklü olurken yapraklar nötr demiş. Hayır, hem topuz hem de yapraklar artı olacak. Elektroskoptan K cismine eksi yükler geçer. İşte bu doğru cevabım. Elektroskopun yaprakları kapalı kalmaya devam eder. Hayır, açılır. Elektroskop artı yüklü olurken K cismi eksi yüklü olmaz. Yanlış. İkisi de artı yüklü olacak. Ama sadece şöyle düşünün. Başlangıçta mesela K, hani e, elektroskop sıfır, K cismi de artı dört yüklü ya. İşte dokundurdum, ayırdım. Sonucunda ne olacak? Mesela atıyorum artı ikiye artı iki. Yani bu hala pozitif ama sadece yük sayısı azalmış olacak. yedi. Elektroskopun yaprakları açılması her iki yaprağın da artı yüklü yüklenip birbirini itmesindendir. Evet, doğru. Hemen devam edelim. Cismin yükünü tespit etmek için kullanılan araçlara biz elektroskop deriz. Doğru. Nötr elektroskopun yaprakları kapalıdır. Doğru. Elektroskop pozitif yüklü ise yapraklar kapalı. Hayır, direkt geçtim. Nötr bir elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırılırsa, şimdi deneyelim. Bu nötr ya, eksi yüklü bir cisim yaklaştırılırsa ne olacak? E, topuzuna artılar birikecek, yapraklarına eksiler kalacak. O zaman topuz artı, yapraklar eksi yüklü olur. Doğru. Negatif yüklü bir elektro, elektroskopa pozitif yüklü bir cisim dokundurulursa. Şimdi nötr, pardon negatifte, yani şöyle düşünelim, negatif başlangıçta ben pozitif yüklü bir cisim dokundurdum. Şöyle elektroskop nötr olabilir mi? Olabilir. Mesela elektroskopun yükü başlangıçta ne olsun? Eksi iki olsun. Dokundurduğum cisimde artı iki olsun. Sonuç olarak ne olacak? Bunlar nötr olacak. Olabilir mi? Olabilir. Ha, başka ihtimaller de var ama nötr olabilir mi? Evet, olabilir. altı. E, nötr bir elektroskopa artı yüklü bir cisim dokundurulursa. Nötre, hemen üsttekinden yapalım şöyle. Nötrse yapraklar kapalı. Artı yüklü bir cisim dokundurursam ne olacak? Son durumda ikisi de artı olacak. E, yaprakları kapanabil yaprakları açılır demiş. Evet, açılır. yedi. Pozitif yüklü bir elektroskopa negatif yüklü bir cisim dokundurulursa ne olacak? Yaprakları kapanacak tabii ki de. Neden? Çünkü bir artı bir eksi son durumda nötr olduğunu düşünelim mesela. Yapraklar biraz kapanabilir. sekiz. Pozitif yüklü bir elektroskopa pozitif yüklü bir cisim dokunursa ya da yaklaştırılırsa yapraklar daha da açılabilir demiş. Evet, ondan daha kuvvetli bir artı gelirse açılabilir mesela.
E, nötr bir elektroskoba nötr bir cisim dokundurursa yapraklar açılır demiş. Hayır, herhangi bir değişiklik olmaz. Nötr nötr değişiklik olmaz. Etkili elektriklenme, yani e, yaklaştırarak elektriklenme ile nötr bir elektroskopun topuz ve yaprakları zıt yüklü olabilir. Evet, nötr bir şeye mesela sen yaklaştırdığında işte topuzu artılar, yaprakları eksiler birikip zıt yükle yüklenebilir metal topuzu yaprakları. Evet, topraklanmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, biz bazen elektrik yüklü bir cismi iletken bir telle toprağa bağlarız ve bu cismi nötr hale getiririz. İşte bu işleme biz topraklama diyoruz. Yani cisim nötrleşmiş oluyor. Toprak çünkü çok büyük bir nötrleyici madde. Şimdi hatırlayalım, hiçbir zaman artılar hareket etmiyordu. Hep eksiler hareket ediyordu. Her zaman eksiler yükler hareket ediyor. Bundan dolayı arkadaşlar mesela cisim burada başlangıçta mesela pozitif ya, topraklama yaptım. Ne, ne olması lazım buraya? Hani nötrlenmesi için buranın topraktan cisme eksi yüklerin gelmesi lazım. Mesela iki tane eksi geldiğini düşünün topraktan. Ne olacak burası? Nötr hale gelmiş olacak. Ya da cisim burada bakıyorum negatif yüklü ise başlangıçta bu sefer ben toprağa eksi yük göndermem gerekiyor. Mesela bu eksi ikiyi aşağıya gönderelim. Burası nötr kalsın gibi. Şimdi nötr bir cismi de biz topraklama sayesinde yüklü duruma getirebiliyoruz. Nasıl mesela? Başlangıçta nötr bir cisim, tamam mı? Ondan sonra ben bu nötr cismi e, ne yaptım? Toprakladım. Yani şöyle diyelim. E, şöyle yaptım. Et, ilk önce etkiyle bir artı yüklü cismi yaklaştırdım. Yaklaştırınca ne oldu? Artılar bu tarafa geçti, eksiler burada kaldı değil mi? Yani toprağa bağlanan, topraklama yapılan kısma hangisi yakın? Artılar yakın. Burası artı ya şimdi. O yüzden topraktan buraya ne gelecek? Eksiler gelecek. E, yani topraktan eksi yükler geçerse ve, ve cisimleri ayırmadan toprak bağlantısını kesersem artık nötr cisim ne olacak? Eksi yüklü olmuş olacak. Ya da cisim yine nötr. Bu sefer ben eksi yükleri yaklaştırıyorum. Artılar burada birikiyor, eksiler burada kalıyor. O zaman ne olacak? Hani topraklama yaptığımız zaman bu eksiler e, kendini toprağa atacaklar ve cisim son durumda ne olacak? E, artı yüklü olmuş olacak. Şimdi günlük hayatta topraklamaya bakalım. Tabii ki de elektrik yüklerinin olumlu yönleri olduğu gibi olumsuz yönleri de var arkadaşlar. Fazla yükler bazen elektrik devrelerine zarar verir, evlerde yangın çıkartabilir, kamyonların patlaması gibi olumsuzluklar meydana getirebilir. O yüzden biz e, topraklamaya çok önem veriyoruz. Mesela bina çatılarına biz paratoner koyuyoruz. Paratoner nedir? Yıldırım düştüğü zaman, yıldırım yani düşme sonucu, şimdi uzun bir ev düşünelim. E, buraya bir paratoner koyuyoruz ki yıldırım düşerse eve gelmesin. Bu paratoner yardımıyla gelsin, toprağa bağlansın. Bu eksi yükler toprağa gitsin ve bu sayede evimiz zarar görmesin. E, bu sayede elektrikli aletlerin de zarar görmesini engellemiş oluyoruz. Mesela ameliyathanelerde, laboratuvarlarda zemin özel bir iletken maddeyle kaplı. Bu sayede ortamdaki yük birikmesi engelleniyor ve topraklama yapılmış oluyor. Yoksa aksi takdirde buradaki elektronik cihazlar zarar görebiliyor. Ya da petrol taşıyan tankerlerin arkasına arkadaşlar şöyle yere değecek bir zincir, zincir bulunur. Bu zincirlerde ne yapıyor? Ee, bu topraklama yaparak yük birikmesini engellemiş oluyor. Yoksa düşünün, petrol taşıyan bir tanker patlarsa facia olabilir. Ya da biz deriz ki çıplak ayakla toprağa bas da enerjini at deriz ya, aslında ne yapıyoruz? Vücudumuzdaki fazla yükleri toprağa göndermiş oluyoruz. Aslında topraklama yapmış oluyoruz. Ya da evimizde kullandığımız prizlerde de arkadaşlar e, normalde iki tane girişi var ya bu prizlerin içinde. Yani şöyle düşünelim. Bu bir priz. Yuvarlağın içinde iki tane böyle delik var. Fişi takıyorsun. Burada üçüncü bir tane daha delik oluyor. Bu üçüncü tel de, iletken telde aslında topraklama yapma görevi var bunun da. Yine akaryakıt istasyonlarında da arkadaşlar L P G'li bazı araçlara yine dolum esnasında topraklama yapıyor patlamasın diye. Şimdi hemen doğru yanlışlarımızı yapalım. Bize diyor ki bir L cismi var, topraklama yapıyor. Şimdi toprağa bağlı, bir yandan da artı yüklü K cismini ben yaklaştırıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Eksiler şu e, tarafta birikirken artılar sağ tarafta birikecek. Ve topraklama yaptığım için ne olacak? Topraktan buraya eksi yükler gelecek. Çünkü artıları görüyorlar ya, artıları nötrlemek istiyorlar. Yani son durumda K cismimde eksi yükler daha fazla olduğu için K cisminin negatif yükle yükleneceğini söyleyebilirim. Topraktan cisme eksi yük geçişi olur. Doğru. L cisminden toprağa artı yük geçmez. Artılar hareket etmez. L cisminin toprak bağlantısı kesilmeden K cismi uzaklaştırılırsa L cismi nötr olarak kalır. Doğru bak. Neden hocam eksi değil? Toprak bağlantısı kesilmeden K'yi uzaklaştırıyorum ya. E K'yi uzaklaştırdın zaten başlangıçtaki haline geri döndü cisim. Nötr haline geri döndü. E nötrse topraklama yapsan da bir şeye gerek kalmıyor. Yine nötr oluyor. O yüzden doğru. Ama K cismini uzaklaştırmadan ben önce toprak bağlantısını kesersem o zaman işte dediğimiz gibi ne olacak? Eksi yüklü olacak. K cismi L cismi ile etki ile elektriklenmiştir diyor. Evet doğru. Yani yaklaştırıyordum etki.
K'den L'ye yük geçişi olur diyor. Hayır, etkiyle elektriklenmede yük geçişi olmuyordu gençler. E, geçici bir yük dağılımı değişiyordu. K cismi toprağa bağlı, L cismine dokunursa, yani K cismi artı, toprağa bağlı cisim nötr, her ikisi de nötr olur demiş. E, toprağa bağlı ya, toprağa bağlı olduğu için bu da buna dokunursa bunu hemen toprak nötrlediği için evet doğru, her ikisi de son durumda nötr olur. Hemen bakıyorum. Pozitif yüklü bir elektroskop var, yaprakları açık. Bize diyor ki iletken topuzundan iletken bir telle toprağa bağlanıyor diyor. Şimdi e, iletken tel burayı görüyor ya, hemen ne yapacak? Topraktan eksileri getirecek. Metal topuzu nötr hale getirecek. O zaman elektroskopun yaprakları kapanacak mı? Evet, biraz kapanacak. Çünkü nötrlüyor ya, artılar azalıyor, yapraklar kapanır. Elektroskoptan toprağa artı yük geçişi olmaz. Topraktan elektroskopa eksi yük geçişi olur. Elektroskopun topuzu nötr olur ama yapraklar artı olur demiş. Hayır, elektroskopun her yeri nötr olur arkadaşlar. Yani topraklama yaptığı zaman burası nötr değilse her yeri nötr oluyor. Bu olaya topraklama denir. Doğru. Topraktan elektroskopa eksi yük geçer. Doğru. Elektro, elektroskop nötr duruma geçer. Bu da doğru. Elektroskop önce nötr sonra eksi olur diyor. Hayır, direkt e, nötr olur. <laughs> Hiçbir şey olmadan nötr. Günlük yaşamda topraklama birçok alanda kullanılır. Evet, doğru. Yakıt taşıyan tankerleri topraklama yapılarak patlama tehlikesi ortadan kaldırılır demiş. Doğru. Doğru. Pozitif yükler, e, cisimler toprağa temas ettirildiğinde topraktan cisme eksi yük geçişi olur demiş. E, pozitif yüklüyse topraktan cisme eksi yük geçişi olur. Bu da doğru. Hemen şöyle karalayalım, görmemiş gibi yapalım. Topraklanan elektroskopun yaprakları açılır demiş. Ee, başlangıçtaki durumuna bağlı aslında arkadaşlar ama mesela yüklüyse bu elektroskop ve topraklandıysa yaprakları açılmaz. Tam tersi kapanır desek daha doğru olur. Ameliyathanelerin zeminleri iletken bir madde ile kaplanmasının nedeni ortamdaki yük birikmesini engellemektir. Doğru. Çok şükür. İnsanlar elektrik ile yüklü olduklarında çıplak ayak ile toprağa temas ettiklerinde daha fazla, e, üzerlerindeki fazla yükü boşaltırlar. Doğru. Topraklama olayında cisimden toprağa ya da topraktan cisme geçen eksi yüklerdir. O da evet doğru. Yer küre çok büyük bir nötr küre gibidir. Yani topraktan bahsediyor. Evet. Yer küreye temas eden cisimler nötr olurlar. Doğru. Topraklanıyorlar. Yüksek binaların çatılarına yerleştirilen sivri uçlu metallere paratoner denir. Evet doğru. Topraklamayı sağlıyor. Yıldırım esnasında fazla yük geçişini toprağa geçiriyor. Topraklama ile elektronik cihazların arızalanması, yangın çıkması gibi olumsuz olayların yaşanması engellenebilir. Evet doğru. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize Çok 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 iyi bakın.